Diyot nedir? Bugün bu küçücük ama devasa işler başaran bileşeni, yani diyotu mercek altına alıyoruz. Peki nedir bu diyot? Kısaca elektriğin tek yönlü otobanıdır. Akımın sadece bir yönde akmasına izin verir. Diğer yönden gelen akımı ise engeller. Tıpkı bir vananın suyu tek yönde geçirmesi gibi. Bu basit ama dahice özelliği sayesinde diyotlar elektroniğin temel taşlarından biridir. Mesela şu an etrafınızı aydınlatan led lambalar var ya, onlar da aslında birer diyottur. Elektrik doğru yönde aktığında bize ışık olarak geri dönerler. Peki bir diyotun yönünü nasıl anlarız? Çok kolay. Üzerindeki gri veya beyaz şeridi gördünüz mü? İşte o taraf katot, yani eksi uçtur. Diğer taraf ise anot, yani artı uçtur. Bu minik kahramanlar olmasaydı modern teknoloji bugünkü haline gelmezdi. Daha fazlasını öğrenmek için kanalımı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.